Elçiye zeval olmaz. Şefik Onat ve Mahmut Şenol sohbetlerinde diplomasi dünyasının perdesini aralıyor.
Merhaba, Elçiye Zeval Olmaz başlıklı podcastimizin yeni bölümünde sizlerle beraberiz. Ben Mahmut Şenol, İstanbul'dan yayına giriyorum. Karşı tarafta, Bodrum'da, hattın bir ucunda Şefik abim var. Şefik Onat, emekli elçi. Onunla pek çok programda birlikte söyleşiler yaptık ve harici koridorlarında tarihin ilginç hikayelerinden bahsederken ben de ona eşlik etmeye çalışıyorum. Ama önce merhaba diyeceğim Şefik abi. Abi hoş geldin.
Merhaba Mahmut, bir kez daha buluştuk. Bakalım bugün ne anlatacağız?
Bugün ben şöyle düşünüyorum. Geçen bölümlerin bir tanesinde İstanbul'daki Amerikan Büyükelçiliği Palazzo Corpi, şimdi Soho House olan binanın nasıl el değiştirdiğini anlatıyordum.
Hı,
Poker masasında bir düzenekle bir tezgah kurularak Amerika'ya bu elçilik satılmıştı. Parasını iş adamı çelik dünyasının sanayicilerinden ama elçilik yapan, İstanbul'da elçilik yapan bir isimden bahsettin. Benim aklıma o zamandan beri takılıyor. Bu meslekten gelmeyen, atanmış siyasi tercihlerle ya da başka niyetlerle gönderilmiş elçiler vardı diplomasi tarihinde. Bu bizde de oldu mu siyasi nedenlerle ya da bir tercih nedeniyle kimi elçiler, büyükelçiler atanmışlar mıydı görevlerine?
evet, peki <laughs> anladım.
Peki.
Günümüze kadar getirirsek şimdi hele çok çok oluyor.
Hı.
Ama önce şunu söyleyeyim. O zaman bahsettiğin Amerikan Büyükelçisi dahil. Şöyle Amerikan şeyinde bir kural var. Amerikan siyasi sisteminde yeni bir başkan seçildiği zaman bütün yurt dışındaki büyükelçiler ve komutanlar, yani Amerika dünyada yüzündeki çeşitli Amerikan güçlerin başlarındaki otomatikman istifa eder.
Evet. Evet. Ha.
Ve onların yeri, çünkü bu yeni atamaları yapmak için başkan açık bir alan sağlamaları gerekiyor. Bizdeki son anayasa değişikliğinden sonra bizde de aynı sistem kuruldu.
Hı.
Yani şimdi bizde de bir cumhurbaşkanı seçilirse, yeni seçilirse bütün büyükelçiler otomatikman ayrılmış görevlerini terk etmek zorundalar.
Bütün birliğiyle otomatik istifa ediyor. Komuta heyetine gitmiyor ama bu şey. Komuta olmuyor sadece.
Ha, o yani evet, onlarla ilgimiz yok bizim.
Peki.
Fakat tabii yani burada ne yapılacak? Pek çok büyükelçiliğe sen de göreve devam et diyecek. Bazılarına sen şimdilik göreve devam et denecek, yerine sonra başkası gönderilecek.
Evet.
Böyle bir durum. Şimdi tabii tarihte bunlardan çok örnekleri var ama gittikçe de artan sayıda oldu. Yani siyasilerin çeşitli nedenlerle dış görevlere atanması.
Hı.
Ama sen tabii bunu söyleyince Benim aklıma çok matrak bir hikaye geliyor.
Hı. Nedir o? Hadi anlat bize.
Yani
Kaptan amca anlat diyorum. Hani <laughs> radyo programı gibi. Kaptan amca anlat.
ya şimdi bu benim başımdan geçen bir hikaye değil ama çok sevgili, şimdi rahmetli oldu, sonradan büyükelçi olmuş olan bir arkadaşımın bizzat kendisinin birebir yaşadığı bir olaydır.
Hı. Hı.
Bu olay Türkiye'nin İsviçre başkenti Bern'deki Büyükelçilik binasında geçer.
Hı. Hı.
Olay da şu, şimdi 27 Mayıs 1960.
İhtilal.
Türkiye'de evet askeri darbe yapıldı ve Menderes ve ekibi, tabii Celal Bayar dahil, bunlar iktidardan indirildi.
Askeri darbe. Hı.
Şimdi bunun hikayesine girmeyeceğim. Ama o zaman Türkiye'yi yöneten Milli Birlik Komitesi adı altında askerlerden oluşan, subaylardan oluşan bir komiteydi.
Komite kuruldu, evet.
Şimdi ilginç olan, önce şunu söyleyeyim. Tam da bu senin söylediğin şekilde Adnan Menderes daha önce eski İstanbul valisi olan, mini mini vali diye tanınan Fahrettin Kerim Gökay.
Ha, Fatih Kerim Gökay.
Ha?
Evet, mini mini vali.
Bu biliyorsun şeydir aslında, sinir hastalıkları <laughs> profesörüdür.
Evet.
Bakırköy'deki meşhur hastanenin başhekimiydi zamanında ama sonra vali oldu, belediye başkanı oldu.
Evet.
Sonra işte bunu Menderes Bern'e büyükelçi tayin etmişti. Şimdi bu darbe olunca bu adam da Menderes taraftarı olarak tanındığı için görevden alındığı pek çok büyükelçi olduğu gibi.
Hı. Hı.
Hatta ben anlatmıştım zamanında, benim Londra'da öğrenciyken geri dönmemize sebep de babamın da siyasetle hiçbir ilgisi olmamasına rağmen görevinin sona erdirilmesi ve o nedenle Türkiye'ye dönmemizdi.
Hı.
Fahrettin Kerim Gökay'ı da geri alınıyor. Fakat olan şu, uçaktan indiği zaman tutuklanıyor ve o zaman bu siyasi tutukluların yargılandığı ne?
Hı.
Yassıada.
Yassıada'ya.
Yassıada'ya götürülüyor, kapatılıyor. Onlarla birlikte yargılanıyor. Şimdi bizim hikayemiz bundan sonra başlıyor asıl.
Hı.
Çünkü bu şey sonunda Büyükelçi gidince malum arkada bulunan ikinci adam denen, yani en kıdemli kişi genellikle bir müsteşardır.
Evet.
Müsteşar sıfatına sahiptir. O eski tabirle maslahatgüzar, yeni tabiriyle işgüdar olarak görevi devralır.
Maslahatgüzar. İşgüden, iş gören veya işgüden, evet.
Evet, şimdi efendim ben orada bulunan kişinin adını şu anda anmak istemiyorum. Ama adına çağrışım yapan başka bir isim kullanacağım. Kahraman Bey diyelim bunun adına.
Anladık. Peki.
Kahraman Bey görevi devralmış. Fakat Kahraman Bey'in şöyle bir özelliği var. Şimdi diplomatlarımız şimdi çok dağıldı ama gene de çoğunluğu ya şeyden böyle mesela Galatasaraylılar, kolejliler vesaire hep diplomaside önemli rol oynayan kişiler olmuşlardı.
Hı hı.
Çünkü bunlar iyi lisan bilgili sahiptir.
İyi lisan Evet.
Ama <laughs> bu söylediğimiz Kahraman Bey de öyle olmasına rağmen Fransızcası çok zayıf.
Öyle. Evet.
Yani bana sorarsan Galatasaray'ın nasıl çıkmış bu adam Galatasaray'dan diye ben bugüne kadar çözememiştim. Neyse artık yaşamıyor. Onun için arkasından da laf etmeyeyim. Fakat çok matrak bir Fransızcası var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bak şimdi o zamanlar dışişlerine sadece iki dilden sınavla girilirdi. İngilizce ve Fransızca. Bugün kaç dilden giriliyor biliyor musun? 14 dilden.
Tamam.
Yani çeşitli alanlarda uzmanlık yapmak üzere işte Rusça, Almanca, Farsça, İtalyanca, İspanyolca, çok dilde bugün sınava girme imkanım var. Arada da bunların uzmanlık sınavını verirsen bu dillerden hem kıdem alırsın hem de o büyükelçiliklere tayin edilme fırsatın da doğar. Bir arkadaşım çok yakın zamanda böyle oldu da onun için bunu söylüyorum. Neyse ben dönelim Bern'e. Şimdi bu Bern'de ki büyükelçiliğimize bir gün Ankara'dan bir telgraf geliyor. Bu telgraf falanca isim, bir isim var orada. Falanca'nın Bern Büyükelçiliğine kültür müşaviri olarak atandığını söylüyor ve onun işte geliş tarihi bildirilecek diyor. Böyle bir şey. Şimdi bizim Kahraman Bey bunu almış. Bu soyadı bakıyor bakıyor ya ben bu soyadı bir yerden hatırlayacağım diye fakat bir türlü çıkaramıyor.
Evet.
Ondan sonra Büyükelçinin içinde herkesi sormaya başlıyor. Ya bu soyad size ne hatırlatıyor? <laughs> Aha şimdi demezler mi bir tanesi? Ya hemen söylüyorlar efendim bu işte 14'ler hikayesi var ya.
Evet.
Onlardan birinin soyadıdır. Ne? 14'ler nedir de dersen bu Milli Birlik Komitesi'nde 14 kişi.
Hı hı.
Yani bunların içinde Alparslan Türkeş başta olmak üzere işte Dündar Taşer, Şefik Soyuyüce, Rıfat Baykal, Numan Esin, ha evet, sonra Orhan Kabibay, Orhan Erkanlı, bunlar önemli isimler ileride de.
Alparslan Türkeş başta. Numan Esin, evet. Hı
Bunlar ve görevden alıp Milli Birlik Komitesi, çünkü bunlar kendi başlarına bir darbe girişiminde bulunacakları anlaşılmıştı.
hı. Hı.
Bunları yurt dışındaki çeşitli büyükelçiliklere tayin ettiler.
Dağıttılar.
İşte <laughs> senin söylediğin örnek bu.
Tayin ettiler, dağıttılar resmen. Evet.
Yani Türkeş Yeni Delhi'ye gitti, işte Mustafa Kaplan Lizbon'a, işte kimisi Afganistan'a, kimisi bilmem ne, böyle dağıtıldılar. Ve 14 kişidir bunlar.
Evet.
Ve gelen kültür müşaviri olarak gelecek birisi oraya, bizim Kahraman Bey'in bu <laughs> gelen soyad bunlardan birinin akrabası.
Müstehar adıyla Kahraman Bey. Ha.
Dolayısıyla daha bunlar da 14'ler olayı da belki olmamıştı o zaman ama <laughs> oradan sefaretteki diğerleri diyorlar ki efendim bu işte Milli Birlik Komitesi'nden falanca. Onun şeyi, onu görünce bizim Kahraman Bey büyük heyecana kapılıyor.
Heyecanlanıyor.
<laughs> Ondan sonra bir süre sonra bir telgraf daha geliyor. İşte yeni kültür müşaviriniz eşiyle birlikte şu gün şu uçakla şeydir orası, Zürih'e iner uçaklar biliyorsun.
Hı hı.
Bern'de hava meydanı kullanılmıyor.
Evet.
Onun üzerine İnecekler işte gereği falan filan gibi bir şey bilgi veriyor. Şimdi bizim hani çok heyecanlandı ya bizim Kahraman Bey.
Hı.
Bunun şeyi Milli Birlik Komitesi'nden birinin akrabası geliyor diye. Bütün büyükelçiliğe diyor ki herkes eşiyle birlikte her şey, yok orada belki eşler yok önce de herkes karşılamaya Zürich'e.
Karşılamaya. Zürih'e gideceksiniz. Peki.
Bunlar bir şeye sıralanıyorlar, <laughs> arabalar kuyruk halinde Zürih Havaalanı'na gidiyorlar. Kahraman Bey uçağın kapısına kadar gidiyor. İşte yani bizim Türkçe'de yağ çekmek derler ya.
Hı.
Tam bu işte bu kültür müşaviriyle karısını karşılayacak. Önce kadın iniyor, arkasından da adam çıkıyorlar uçaktan. Fakat kadının kucağında devasa bir kedi var.
Hı.
Ondan sonra böyle çok büyük. Onu kucağında getirmiş kadın. Bunlar iniyorlar ve işte merhaba merhaba alıyor bunları bizim Kahraman Bey VIP salonuna, bizim diğer büyükelçiliği mensupları orada bekliyor.
Kahraman Bey. Berne.
Hoş geldiniz efendim falan filan. O arada bizim Kahraman Bey biraz sırnaşacak. Kediye böyle kediyi okşamaya kalkıyor. Ondan sonra kadın dokunmayın ona diyor buna.
Ha.
Ondan sonra bu korkuyor, böyle çekiyor elini, ısırır diyor. Ondan sonra onun adı zaten Kaplan diyor.
Ha.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Elçiliğe bir kaplan geldi.
Şimdi <laughs> bizimkiler biniyorlar arabalara.
Peki.
Ha bu arada şeye diyor ki bu kültür müşavirine, efendim büyükelçi yok ya. Ondan sonra şimdi isterseniz yeni kendinize bir ev buluncaya kadar büyükelçinin rezidansında kalabilirsiniz.
Orada kalırız.
Bunları oraya misafir etmiş. Bu sefer dönmüş bütün büyükelçilik mensuplarına da demiş ki akşam yemek yiyeceğiz. Bu gelen arkadaşla hanımı Serafine, herkes eşiyle birlikte orada olacak.
Hı hı.
Şimdi diplomaside bir büyükelçi büyüğünüz bir davete çağırdığı zaman mecbursunuz gitmeye. Hatta bazen öyledir ki bu kural. Masada boş yer olduğu için sizi değil eşinizi çağırır sadece.
Hmm.
Çünkü bizde, biz diyorum artık ben çok uzaklaştım ama diplomaside memurların, diplomatların eşleri de kendileri kadar görevde sayılırlar.
Evet. Evet. Evet.
Bütün kurallara uymak zorundadırlar. Yani öyle durumlar da olabilir ama burada söylenen herkes eşiyle birlikte akşam yemekte buluşuyoruz.
Senin bir kitabını da hatırladım hemen sözünü bölerek Şefik Onat derlemesiyle 12 Sefire Hanım'ın bir de bizden dinleyin kitabında da bunlardan çok örnek var.
Ha, bir de bizden dinleyin. Ha,
Orada da
evet, size zaman zaman ondan da bahsedeceğim.
çok iyi olur. Peki, hatırladım diye.
<laughs> Evet, onlar işte diplomat eş, büyükelçi eşleri olarak o işin mutfağını anlatıyorlar.
Evet, evet.
<laughs> Onun için de adı bir de bizden dinleyin. Evet, dönüyorum şimdi akşam herkes gelmiş eşleriyle birlikte koca bir ziyafet sofrası. Bizim yeni kültür müşavirimizle eşi merdivenlerden iniyorlar aşağı salona. Şimdi ben o binayı çok iyi biliyorum. Salonu da çok iyi biliyorum. Bunu özellikle söylüyorum. Nedenini biraz sonra anlatacağım.
Hı.
Fakat kadın masaya kedisiyle geldi.
Hı.
Kucağında kaplan. <laughs> Ondan sonra kimse de sesini çıkaramıyor.
Büyük bir kaplan.
Masaya oturmuş, kucağında da kaplan. İşte hoşbeş yemek yenmeye başlıyor falan. Derken öyle bir süre bir şey oluyor ki bir ara kadın bir çığlık atıyor. Ayağı fırlıyor. Şaşkın böyle herkes bakıyor. Kaplan kaçtı diyor. Kaplan kaçtı. Avaz avaz bağırıyor. Kucağından kaplan fırlamış gitmiş. Kediye bu. Ondan sonra etrafa bakınıyorlar. Kedi var mı? Kedi yok koca salonda. Fakat şimdi dedim ya ben o binayı çok iyi bilirim diye. Oranın o salondan doğrudan doğruya arkaya bir bahçeye açılır. Müthiş bir bahçeye. O bahçede böyle uzun bir bahçedir. İleride hafif meyille arka tarafa doğru inen, arka tarafta da dar bir sokak var. Orada bir tane kapı var. Servis kapısı olmalı herhalde. Fakat o sürekli kapalı durur. Hele bugün belki tamamen kapatılmıştır güvenlik nedeniyle, bilmiyorum ama o zaman da ve şimdi dışarısı karanlık.
Tamam.
O kedi yok. Binanın içinde bulamadılar. <laughs> Ondan sonra şey diyor ki bizim Kahraman Bey, herkes kaplan bulunsun, kaplan bulunsun.
Hele kaplan da kaplan siyah kedisi
Bir takım el fenerleri getirilmiş. Herkes <laughs> elinde alanlar binanın içinde veya işte dışarıda bahçede kaplanı arıyorlar. Kaplan yok. <laughs> Ondan sonra bu da almış eline feneri. Bahçede gidiyor, gidiyor, gidiyor. O söylediğim mailden aşağı doğru iniyor. Elinde el feneri. Karşıda bir bakıyor. O karşıda bahsettiğim küçük kapı, sokağa açık kapı aralık.
kapı var. Ha, kaçtı gitti ki.
Ah diyor, buradan kaçtı. Buradan mutlaka kaçtı. Çıkıyor arka sokağa. Şimdi arka sokakta bir tane sokak lambası var biraz ileride. İşte ne kadar aydınlatıyorsa o dar arka sokağa. Bu elinde fener kaplan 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 diye dolaşırken birden karşısına böyle dev gibi bir İsviçreli polis dikiliyor.
<laughs>
Şimdi <laughs> İsviçreli polis de çok ilginçtir. Ne yapıyorsun demek yerine sen kimsin diyor buna.
Ha.
Tamam mı? Bakıyor böyle bir adam elinde bir fener yerlere eğilmiş bir şeyler mırıldanıyor.
Kaplan kaplan diyor bir yandan.
Şimdi bu adam da yani bizim Kahraman Bey, sen tut kim olduğunu dese ki adam cevaben ben Türk Maslahat Güzarıyım, Türkiye Büyükelçisi, mesele hallolacak.
Evet.
Hayır.
Nasıl diyor?
<laughs> Adam hani bahsettim ya bu Fransızcasıyla anlatmaya kalkıyor.
Bozuk bir Fransızcayı.
Şimdi bunu tabii bu kelimeleri becerebildiği kadar Fransızca, yani bunu söylemekte çok sıkılıyorum aslında ama hakikaten adamın Fransızcası bozuktu ve bazı kelimeleri o anda hatırlamıyor. Diğerlerini gayet güzel söylüyor. Ve diyor ki böyle bir burada diyor bir büyükelçi vardı. Ondan sonra onu anlatıyor polis. Polis de bakıyor. Diyor ki bu büyükelçiliği tutukladılar, Türkiye'ye götürdüler.
Bunda ne gerek var? Niye?
Şimdi adam böyle bakıyor, anlamıyor. Bu da böyle tutukladılar lafını hatırlayamadığı için iki tane bileğini üst üste <laughs> böyle koyuyor. Oraları gösteriyor. Adam dehşet içinde bakıyor. Ondan sonra gitti. Ondan sonra Türkiye'ye götürdüler diyor. Sonra da Yassıada'ya götürdüler anlatacak. Ada kelimesini de sen hatırlama.
Çok komik.
<laughs> Fransızca, şimdi ben bu kelimeleri tekrar etmek istemiyorum. Ondan sonra diyor ki böyle hani bir düz bir arazi var ya, etrafında su var diyor. <laughs> Ondan sonra bu diyor oraya koydular adamı diyor.
Bu da güzel.
Böyle kolları böyle <laughs> o şekilde. Adam dehşet içinde bakıyor buna. Ya karşındaki bir deli mi var, ne var, ne oluyor falan diye. Ondan sonra aklına geliyor adamın. Ne yapıyorsun sen diyor. O zaman söylüyor. Ne yapıyorsun sen diyor. Sen de cevaben ne der Mahmut?
Kaplan uyuyor mu?
Kaplanı arıyorum.
<laughs> Bu da çok.
Fransızca kaplanı arıyorum diyor. Şimdi polis tabii dehşete kapılmış çünkü adam <laughs> Fransızca je cherche kaplanı arıyorum deyince bunun bir deli olduğuna karar veriyor. Ondan sonra bizim şeyi Kahraman Bey ensesinden tutmuş, dev dev bir adam dedim ya, böyle sürükleye sürükleye götürmüş, polis arabasının içine tıkmış, almış götürmüş karakola.
Karakola.
Şimdi <laughs> bu arada kaplan bulunmuş öbür tarafta.
Kaplan da kayıp. Maslahat Güzel de kayıp. He.
Kaplan bulunmuş da Kahraman Bey kayıp.
Onlar <laughs>
<laughs> Ondan sonra bunlar bu sefer devamlı Kahraman Bey'i arıyorlar. Bir türlü bulamıyorlar. Ondan sonra aradan bir zaman geçiyor. Ne yapsak diye herhalde bir yerde şimdi çıkıp gelecek derken bir telefon geliyor.
Karakoldan.
Karakoldan bir telefon geliyor. Diyor ki burada bir tane deli var. <laughs> Kendisinin Türk maslahatgüzarı olduğunu iddia ediyor. <laughs> Doğru mudur diyorlar. Bu da evet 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 aman o bizim gerçek maslahatgüzarımızdır diye gidip adamı teslim almışlar veya onu getirmişler.
Evet.
Yani böyle çok matrak bir hikaye.
Hakikaten çok komik bir hikaye.
İşte yani sen nereden nereye, sen tuttuğun şeyi sordun, dışarıdan tayinleri sordun. Ben bu hikayeyi anlattım.
Bunu sen kitabında da bahsetmiştin, Diplomasi dedikleri kitabında. Şimdi hatırlıyorum.
Neden?
Kaplan hikayesinden bahsettin.
Hiç hatırlamıyorum.
Şeyde yok muydu kitabında?
Yok yok, o kitapta yok mu?
Orada yok muydu?
Bu çünkü benim başımdan geçen bir hikaye değil. Bu dediğim gibi bir orada bulunan bir başka arkadaştan.
Bir kitapta yazmış değilsin bunu. Burada ilk kez aktarmış olduk.
Hayır hayır, evet öyle, böyle bir hikaye bu.
Peki, iyi oldu.
Zaman zaman gerek siyasiler gerek şeyler, generallerimiz şey olarak atandılar.
Çok örnek var tabii bundan. Tabii.
Son zamanlarda bu çok arttı. Sayıları gittikçe arttı. Tabii böyle olunca da merkezde görev bekleyen büyükelçiliği gelmiş kişilerin süresi gittikçe uzuyor.
Uzuyor değil mi? Doğru.
Yani dün evvelsi gün bir genç meslektaşımla büyükelçi atanmış dışarı bir kadın meslektaşımla konuştum.
Doğru.
4 senedir mesela merkezdeymiş.
4 sene diyor.
Nihayet, evet, nihayet dışarı tayin edildiği için çok mutlu.
Ne yapıyorlar bunlar merkeze? Peki, boş boş oturuyorlar mı?
<laughs> Çeşitli görevler veriliyor ama genellikle bak onu da çok matrak başka bir şey söyleyeceğim.
Veriyorlar galiba, değil mi?
Şimdi değil ama benim dönemimde bunların sayısı çok azdı.
Hı.
Yani çünkü nasıl olur? Bir büyükelçi dışarıda görevini bitirir, merkeze döner, 2 yıl merkezdedir, yeni bir göreve tayin edilir. Bu merkezde toplananların, bekleyenlerin sayısı çok azdı.
Hı.
Ve bunlara hani biraz evvel Yassıada dedim ya, o zaman bir koca salon vardı, onun adını Yassı Oda koymuşlar.
Ha. Hani Deniz var çevresinde.
<laughs> Yaslanırdı.
Orada böyle kocaman masalar, bir sürü masalar orada otururlardı. Aralarında sohbet ederler.
Sohbet ederlerdi, vakit geçiriyorlardı.
Görev verilirse mesela bazıları işte sergilerin dışişlerinin yaptırdığı sergilerin yönetiminde, bazıları dışişlerin müdahil olduğu kongreler vardır.
Yok.
Oraya mesela İkinci Birleşmiş Milletler 2. Habitat Konferansı benim organizasyonunda sorumluluk aldığım dışişlerinden çok sonra orada mesela işte bunun gibi bir dışişlerinden bir büyükelçi orada şeydi, o görevdeydi.
Hı hı. Hı hı.
O kongrenin onlara da komiser denir.
Komiserliği.
Kongre komiserleri olarak merkezde bekleyenler tayin edilir.
Komiserliği.
İşte böyle daha bir sürü işler verilebilir.
Evet.
Asıl zaten sıfatları merkezdeki danışmandır bunlar.
Danışmanlar.
Bakan danışmanı ama işte ne kadar danışılır ayrı bir konu.
Bakan danışmanı. Çok tatlı bir hikayeyle ve podcastimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Daha zamanımız olsa pek çok şey anlatırdık.
Evet.
Benim aklıma bir şey geldi. Gelecek programımızda dinleyicilerimizle buluşurken bir de edebiyata da biraz uzanarak Türkçe'de dış ilişkiler ve diplomasi edebiyatı diyebileceğimiz Yakup Kadri'den bahsedelim mi? Çok merak ediyorum.
Onu sen anlat.
Öyle mi?
<laughs>
Yok, ben sana anlattırırım. Mutlaka çok bilgi alacaksın.
Peki neyse bakarız duruma göre.
Önümüzdeki podcast'te onunla başlayalım.
Ben ama zaten oraya gelmek için bana sorarsan onlar artık Cumhuriyet döneminin şeyleri.
Tabii.
Onun için biz seninle önce bu Türk Dışişleri nasıl kuruldu Cumhuriyet veya hemen Cumhuriyet Kurtuluş Savaşı döneminde oradan başlayalım.
Tamam. Peki.
Onların hikayelerini anlatalım.
Tamam. Araya da belki bunu da sokuştururum. Ben bir şeyler anlatırım.
Evet, <laughs> sokuşturursun tamam çok ama o dışişlerinin kuruluşu da müthiş bir hikayedir.
Pekala. Tamam. Pekala.
Onu anlatmak istiyorum. Benim üzerimde de çok önemli bir şey var. Hayatımda önemli bir anı var onunla ilgili. Onu da anlatacağım.
Harika. O zaman sabırsızlıkla bir sonraki podcast'i bekliyoruz. Evet.
Evet, şimdi veda ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Şefik abi. Dinleyicilerimize de teşekkür ederim. Bize zaman ayırıp bu söyleşimize katıldıkları için. Herkese esenlikler diliyorum. Hoşça kal Şefik abi.
Hoşça kal Mahmut.